Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını Mert Ramazan Demir'i Afra Saraçoğlu annesinin yanına Antalya'ya bırakıp arkadaşlar tatilden dönüyor. Havalimanında arkadaşlar görüntülendi bavuluyla birlikte Mert Ramazan Demir'in o görüntülerini sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Sıcak sıcağına bugün çekilmiş görüntüler geldi elime. Sizler için paylaştım arkadaşlar. Tatil görüntüleri ise yarın gelecek arkadaşlar. Denizden Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'in dudak dudağa olan görüntülerini sizler için paylaşacağım. Kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı yorum kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar.
Dizi Haberleri.